Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Ve onunla birlikte şimdi Brawl Pass Plus'lık ödülleri açacağız cezalı. Evet arkadaşlar, video tam olarak şöyle olacak. Birbirimize sıra sıra görevler vereceğiz. Ve diğeri de o görevi yapmak zorunda. Eğer ki o görevi başaramaz, karşısındaki rakibi istediği ödülü açtırabilecek Brawl Pass Plus'taki. O zaman biz hemen görevlere geçelim. İlk önce kim görev verecek bakalım. Evet arkadaşlar, ilk önce Furkan bana görev verecekmiş. Şimdi ne söylüyor bakalım.
Knockout aç.
Yani Knockout'ta ne yapacağız? Şimdi söyle.
Nita.
Nita al dedi arkadaşlar.
Ben de.
Evet arkadaşlar, kendisi de bul aldı. Şimdi benim Nita ile görevimi söyleyecek.
Ki aramazsan bu peşten rastgele bir ödül alacaksın.
Şimdi söyle. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Görevimiz ise 3 kill almakmış. 3 kill alamazsam Brawl Pass'tan bir ödül alacakmışım. Maçımız başladı. O zaman sen otur beni izle.
<laughs> Tamam.
Killleri ben alayım.
Oku, oku.
Oğlum öldün mü?
Nasıl öldün?
Arkadaşlar Nita ile çok iyi oynayamam ama çok fazla kostümü var.
Allahu Ekber.
Ve Furkan da burada öldü zaten.
Çok zor.
Neyse geldik. Şimdi biraz daha pratikte oynayacağım.
Pembe oldum. Pembe oldum.
<coughs>
Pembe oldum.
Tam bu kez o taraftan gelmiyorlar. Poco'lar çok gıcıma gidiyor ve Poco gerçek oyuncuymuş. Şimdi fark ettim.
Anam yanlışlıkla birisini öldürdüm.
Oğlum bunların hepsi gerçek oyuncu.
Hepsi.
Bir şey diyeyim mi? Ben 3 kill alamayacağım.
<laughs> Bir beşten bir aynen.
Gerçekten. 3 kill çok yüksekti ama ya zaten.
Bir çakımın kupada ama
Arkadaşlar. Hadi be, Poco'nun canı sıfırdı.
anam anam anam.
Mermim yoktu.
Kupada çok eksiyiz.
Neyse bakalım.
Hiçbirimiz hiç kimseyi öldüremez.
Arkadaşlar 0 kişiyi öldürerek Brawl Pass Plus'tan bir ceza almak zorundayım.
Ben bir kez öldüm.
Ben bitirmedim ama neyse. Evet, benim buradan cezam nedir?
Şimdi Griff ve herhangi bir karakteri almanın yanındaki
Herhangi bir karakter aldaki onun yanındaki elmasları al. Arkadaşlar ben bu arada buradan yanlışlıkla Grom karakterini Furkan'a göstermek için şey yapmıştım. Ama oyun değişmiş ki ben o ücretsiz tuşuna tıkladım. Bana gerçekten almak istiyor musun demedi ve direktman verdi karakteri. O yüzden Grom'u aldım yanlışlıkla. Neyse buradan direkt elmaslarımızı alalım. Aşağıdakini de alacağım mı?
Hı.
Aşağıdakini de aldık ve toplamda 47 elmasımız oldu. Neyse şimdi devam ediyoruz. Ben şimdi ona göre vereceğim. Bir haritalara bakalım. Neler varmış.
Tek hesaplaşma haritasında hangi karakterli olsun? Bakalım senin karakterlerine. Şehit karakteriyle birlikte ilk dörde girmeni istiyorum.
Basit.
Biz de senin maçını izleyeceğiz. Basit diyor. Göreceğiz. Hadi bakalım görelim. Evet arkadaşlar, Furkan maçına girdi. Bunlara da bot geldi diyor zaten.
<laughs> Şey var.
Arkadaşlar ilk önce buradan kutu kesiyor. Kutu kesmek.
Ay.
Ve şimdi bir tane de Lili gördü ama ona saldıracak mı? Evet, saldırmaya doğru gidiyor.
Saldırıyorum şu an.
Saldırıyor. <laughs>
Ay.
Ve arkadaşlar saldırıya geçti. Ve Allah rahmet eylesin.
Ay.
Hay seni beceriksiz kafalı. Senin kafana tüküreyim. Bekle bakalım. Şimdi sana ne ceza versem?
Sana verdiğim ya.
Şimdi sen 36'daki kredilerin ikisini de al. Altlı üstlü.
30 mı? Kredi açıp bile.
Evet arkadaşlar, onu da aldı ve Kazesi'nin kredisi 2600'e mi çıktı lan?
2710.
2710'a çıktı. Elinin ayağına tükürdüğümün çocuğu bir tane de yanlışlıkla aldı.
<laughs> Gibi.
Neyse şimdi o bana görev verecek. Ver bakalım Mahmut.
Rico'ya ay.
Rico'yu al dedim Mahmut.
En güçlü karakter vereceğim işte.
Ben de Rico yok bu arada.
Ne?
Bu Rico değil. Bu hükümdar Rico.
Elmas Rico.
Heh.
Şimdi gir.
Şimdi boss'a girmedim. O bana. Boss'a giremiyorum. Bir bilgi oynamam lazım.
Yazmış.
Ya sen söylesene bana görev.
Tamam. Ya eğer bir boss'u sen öldüremezsen Brawl Pass'ten en baştaki tüm ödülleri al. O sakı sakı. <laughs> Çok güzel. Tamam.
Ben onları arkadaşlar yanlışlıkla almıştım.
Tamam, kredileri al.
Biriktir.
8'deki kredileri al.
8'deki kredileri al diyor.
Bir boss'u
Bir boss'u sen öldüremezsen diye. Ben büyük ihtimalle bir boss'u keserim. Mahmut da çıktı.
ben seni izleyeceğim.
Neyse bakalım hadi maçımızı geçelim. Ve evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Mahmut da bizi izleyecek. Ama bir dakika abi, harita çok küçük. Neden?
Tam bir.
Oğlum yakındaki çalının içini gösterin. Ne işime yarayacak? Haritada çalma var.
<laughs> Belki de var, kim bilir.
Aa, bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor? Ne diyor lan bu?
Onu nasıl yiyorsun?
Vallahi siz canını azaltın, ben keseceğim.
Onu nasıl yiyorsun sen?
<laughs> Oğlum herkes öldü lan. Ne yapacağım ya Rabbim?
Ya keşke
Mal gibi öldüm arkadaşlar.
3 kere ölürsen.
Evet, diğer arkadaşımız Spike bir şeyler yapmaya çalışıyor.
3 kere ölürsen.
Bakalım ne olacak.
Hiçbir şey yapamıyor ama.
Ve aptallığın kafası olmadığı için öldü. Neyse cezamıza katlanacağız.
Buraya bak.
Ve evet arkadaşlar, cezamıza katlanarak buradaki kredileri alıyoruz.
Evet.
375 Ziggy için Ziggy toplandı bile.
Sen gönder.
Şimdi ben sana görev vereceğim. Acaba ne versem?
Ben
Tekrardan bir haritalara bakalım bence. Mesela savaş topu nasılmış? Savaş topu böyleymiş. Tamam. Şimdi savaş topu haritasını aç.
ne bağırıyorum? Ben atamıyorum. Başkan değil.
Ve evet arkadaşlar, şimdi haritayı açtı. Ben de ona bir savaşçı önereceğim. Cordelius'la gir.
Tamam.
Ve Cordelius'la birlikte 2 kere ölme hakkın var. Ve toplamda 5 tane adam öldürmeni istiyorum.
Öküz müyüz oğlum?
Ben de burada Edgar'a tövbe şaka şaka.
<laughs>
Hadi ben <laughs> de burada Frank alayım bari ya.
Kendisi.
O zaman maça başlayalım. Ve evet arkadaşlar, Furkan'ı çok zor olacak bir görev verdim. Ve şu ki Frank'imle herkesi ben öldüreceğim.
Bas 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 bas. Frank. Ya
İki kere ölme hakkından birisi gitti velet.
çok zor verdin ya.
Yap bana ne? Ben bot değilim, ben yaparım.
Ben bana.
Evet arkadaşlar, Furkan'ın kilini çaldık.
Ya bir öldür. Canım anlaşacağım.
Ve devam ediyoruz. Allah! Neyse. Tamam, takım halleder.
Onu ben öldüm. Hayır.
Ve burada bir çatışma dönüyor derken Furkan iki kere ölüm hakkını doldurdu.
Evet videoda.
Artık bir daha ölemeyecek. Öldürse ben de onu öldüreceğim.
Bana avantaj.
Çünkü 50'ye kadar bütün ödülleri toplamak zorunda. Oy, nasıl kurtardım ama, git lan ma.
Öküz müyüm ben lan?
Göreve bir şey daha ekliyorum. Bir tane gol atmam lazım.
Öküz müyüm ben ya?
Evet.
Ve iki mi?
Ve tam ulti attım derken adamlar atağa çıktı arkadaşlar. Geliyorlar. Leon tek başına defansta duruyor. Bizim Mahmut Kafalı da geldi. Çok saçma bir mermi attım. Tamam. Furkan adama pas verdim.
<laughs> Omega gibi Omega.
El Primo nerede lan?
Ey Primo ben öldüm.
El Primo mezarda.
Ey Primo'nun mezarını kazdım az önce.
Git öldür onu Mahmut. Tamam, bizim Mahmut da gidiyor sol köşeden. Topu adamlara verdi. Tamam.
<laughs> Şu Ey Primo benden ne çıktı ya?
Bayağı vurdum adamları. Alın artık şunları.
Şu Ey Primo benden ne çıktı?
Ve bizim Mahmut gol atabilecek mi? Ve yazıklar olsun.
Ve of ya. Bana verin top. Sırf küçük yana vermişlerini bilemeyiz. Yap.
Golleri ben atıyorum normalde bile. Bir şey diyeceğim, sen bir kere daha öldün mü?
Hemen. İki kere öldüm.
Emin misin?
Tamam.
Hadi bakalım gol atabileceğiz mi?
Kupada ekleyeceğiz ben bunu.
Ya yarabbim. Mukadder bir git. Kurtuldum.
Hiper çöp. Ve bizim Mahmut güzel bir atak çıkardı ve gol attı. Mahmut helal olsun. Mahmut kalp atın yorumlara. Değil mi Mahmut? Çocuğun adı Mahmut değil yanlış anlama. Ve evet arkadaşlar. 4 kere ölmüş. Şimdi sen... Neyse şimdi sana cezanı veriyorum.
Bak bir de. Bir sene.
17'deki bütün ödülleri al.
O mevzimi.
Evet. Beğenemedim.
En güzel var.
Ya da yoksa böyle video çok uzun olacak. Ben sana şöyle diyeyim. 10'dan 20'ye kadar bütün ödülleri topla.
10'dan 20'ye kadar mı?
Hatta 25'e kadar. 25'te dahil.
Namus.
Mahmut açıyor arkadaşlar.
Bir yıl sürer.
Mahmut gıcık bir isim olduğu için, gıcığıma gittiği için Furkan'a söylüyorum. Oğlum sen profil resmini niye değiştirdin? Ne güzel orijinal hiper şarjı vardı. Herkes bizi pro sanıyordu bot kasında.
Ben.
Şaka şaka, biz baba piro. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben Edgar'la prestij almaya çalışacağım.
Ay.
1155 kupa. Bu arada gördüğünüz gibi hayran hesap banlandı. Bu adamı ben de banlatacağım.
Yuh.
Arkadaşlar kardeşim şu an sarıcıyı açarken destan çıktı ve onun kostüm çıktı. Ben Edgar'la prestij dünya sıralamasına girdiğimizde alıyorsunuz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Hayır, hayır. Hayır, 25 desin var.
İlk 200'e girmem lazım. Bunun için de 1506 yapmam lazım.
Enzel.
Ve evet arkadaşlar şu anda bir destan savaşı geçiyor Mahmut. Mahmut bekle, ben kendimden bakayım. Şimdi bende olan karakterler bunlar, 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 bunlar.
İnşallah yok, yok.
Bunlar, bunlar. Ha sende bu yoktu değil mi? <laughs> Şaka şaka.
Var mı?
Neyse bakalım.
Hem de aynı kostüm.
Buradan da aldırabiliriz. Buradakilerden Furkan'da var bayağı. Zaten burada bayağı az kaldı.
Mandy falan yok.
Mendisi yok evet.
Eşi yok mu?
Hank'i var. Nani'si yok. Bonnie'si var. Stu'su var. Eşi var. Şeydi var. Pearl ya da Mandy, bir de Nani var. Bende olan karakterlerden bir daha baktırıyorum.
Eş yok mu? Eş varmış.
Hadi orasını sana bırakıyorum. Ona kendi istediğin gibi al. Evet arkadaşlar galiba kredi alacak. Seç artık. Ve arkadaşlar krediyi almadı. Gidip Mandy'yi aldı arkadaşlar. Gösterelim.
Mandy'de kostüm de var bedava.
Mandy.
Bedava.
Mandy burada.
Ben 20.
Oha oha. Ne yaptın oğlum Mandy'ye? Arkadaşlar Mandy maksadı galiba. Bizim Mahmut. Bakalım.
8 seviye yaptım burayı.
5'ti gözüküyor da bir daha bakalım.
Oğlum 5'ten 9'a çıktı, ne oluyor?
Her şey.
Oyunu bug'a soktu Furkan.
<laughs>
Hile baba hile. 0 kupa.
Sıra bende. Sıra bende. İşim.
Arkadaşlar bu arada bu enayi çocuk Gale'i maxlattı.
<laughs>
Gördüğünüz gibi Gale'e para attım. Maxlattırdı. 1000 kupa yapacağım diye maxlattırdı bana. Geldi. 200 kupa.
Kendi ya. Ben haritayı seçtim.
Evet arkadaşlar, şimdi Furkan bir harita seçti.
Savaş olması.
Ben bu haritada kendi istemiyorum ama. Neyse arkadaşlar biz böyle yapmayalım en iyisi. Şey yapalım, sıra sıra star hediyesi açalım. Çıkmazsa karakter veya kostüm çıkmazsa, sprey veya oyuncu şeyi, oyuncu rozeti çıkmazsa bir ceza verelim. O zaman hadi Furkan star hediyelerini baştan sona kadar açmaya başlayalım.
Tamam dur bir dakika, ben tura gel.
Ben 5'ten star hediyesini açmaya başladım. Ender çıktı. 50 altın çıktı, bana bir ceza.
İyi aslında.
Hadi bana bir ceza ver.
Evet. Şu an senin en sondaki ödülü oydun.
Kendim en sondaki iki ödülü.
Hı? O sıra değişinden de çıkmazsa bir şey <laughs> daha vereceğim.
Ama star hediyesi. Onu da açayım neyse hadi. Süper Ender. Tamam, benim bir cezam daha hazır. O zaman sen şimdi bir tane star hediyesi aç.
Benim vereceğim gidecek.
Evet arkadaşlar, Furkan star hediyesini açtı.
Ender ver.
Ender çıktı, böyle bir şey çıkmadı. Ben sana ceza olarak 41'deki o oyuncu rozetini almanı istiyorum.
41'de oyuncu
Mahmut bitirmiş arkadaşlar.
bu.
Neyse şimdi benim cezam ne?
Koydum. Size bu.
Nerede?
Muhammed Pro. Ben rahat size alacağım kendime.
Aldım.
Hayır.
Şimdi bir tane daha star hediyesi açıyoruz ve bir şey çıkmadı. Elimin eline tüküreyim, 100 kredi aldım yanlışlıkla. Hadi Mahmut sen aç. Ve gizemli çıktı. Kostüm falan da çıkabilir diyeceğim. 150 kredi çıktı Furkan'a, uğursuzluk. Şimdi ben sana ceza olarak 28'deki 2 krediyi de al. Mahmut birini almış zaten.
Elimi çarparak onu aldım zaten.
Tamam, onu aldı. Şimdi ben bunu açıyorum. İnşallah karakter çıkar. Çıkmadı. Ceza ver.
Ceza olarak oyduğun en son ikinci yerdeki tüm ödül yere ay. Yani aydığın yere kadar.
Hı.
Tamam.
Oha, 77 taşım oldu.
Oh. 7 var. Hiç taş toplamadım 57.
Evet arkadaşlar. Furkan hadi stratejisi aç.
Tamam, nerede benim saymadım.
Ve açıyor Süper Ender.
Ben de. Hemen çıktı.
Ve şey çıktı, altın çıktı. Şimdi ben sana diyorum ki 20'ye kadar, 25'e kadar bütün ödüller açtın değil mi 10'dan?
Hı hı.
Şimdi 10'a kadar bütün ödüller aç. Bir dakika bir dakika, öyle bir şey yoktu burada. Ya da var, hadi aç. Ya arkadaşlar ben bunu 50'ye kadar biriktirip aslında şey yapacaktım.
Ben
Ve destan stratejisi kostüm çıkabilir mi diyeceğim. 500 deyip katı.
kredi.
Arkadaşlar Furkan'ın elması beni geçti. 87, aramızda 10 fark var. Açtın mı 10'a kadar bütün ödülleri?
Evet işte sıra sende.
Bana da karakter.
Ve arkadaşlar 9'daki stratejisini açıyorum. Karakter çıkmadı. Ceza ver.
Şunu aldın mı sen? Şu elmasları.
Hayır galiba.
O zaman.
Oğlum sen çok az ödül veriyorsun. Lan almışım ben onlara. Başka ceza var. Stratejisi açtım. 2'ye çıktı cezam.
O zaman.
2 tane ceza vereceğim. 42.
Buradan başla.
40'tan.
40'tan
Evet. Abart.
25'e kadar. <laughs>
Abartma.
Hadi 40'a kadar. 40'tan 37'ye kadar.
40'tan 37 az. 35 olsun.
35'ten.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar altınları aldık. Mücevherimizi de aldım. Stratejisi cezam hala 2. Neden? Ve benim taşım 107'ye çıktı arkadaşlar.
2.
Bir tane daha 3'e çıktı cezam. 3. Ha tamam 2 de 107 taşım var. Ve 35'te açtım. Benim iki tane de
Şuna.
29'daki oyuncu rozetini aldım.
İğrenç orası.
Ve bana şimdi
Buna.
bir tane daha ver.
Buna.
O yok.
Elmaslarını harca.
Ya neden?
Harca. Harca.
<laughs> Oğlum ben niye 90 taş vereyim oraya?
Harca.
Hadi artık.
Almadığın ödül ne bilmiyorum.
Ya hadi söyle artık.
42'deki ödülleri.
Ya 42'den az önce aldırdın ya.
Tamam. Hangi yerini almadın? Bunların ikisini.
Ya almadım işte bunları.
40 yer 40 şunları
41'deki ödülleri aldı ya. Tamam bunları da aldım ve cezam var. <laughs> Bir tane daha cezam var. Star hediyesi vardı orada.
bu
<laughs> Evet şu an kendisi bunların ikisini alıyor.
şunların ikisini.
Bir tane daha cezam var. Çünkü bana bir şey çıkmıyor Furkan, Star hediyesi açtırıp durma.
Şu waffle'ın yanındaki şeyi al.
Neyi?
Waffle'ın yanındaki
1000 tane altın aldırdı ve sıra ceza sırası ona geçecek. Şimdi bir tane star hediyesi açsın.
sırada kanal.
<clears throat> Evet 29'daki stratejisini açtı ve Ender çıktı, cezası var.
Ender.
28'deki kredileri al. 28 diyorum, nereye gidiyorum?
Evet.
Almış Mahmut.
Ne yani?
Neyse.
Bak şunu.
32'deki kredileri al. Oğlum 32 diyorum, nereye gidiyorsun? Al artık, onları da aldım hemen. Almamış, tamam onları al. Şimdi ben bir tane stratejisi açacağım. Benim bayağı var lan stratejim. Oo. Oo Furkan. Aşağılara bak.
Maşallah.
Aşağılara bak.
Benim de var. Ben burayı hiç bitirdiğim için tabii.
Evet arkadaşlar, stratejisini açıyorum. Elimden tüküreyim, 100 kredi aldı. Furkan söyle.
Tamam. Şunları aldın mı?
26'dakileri. İkinci soruşun. Aldım. Hadi başka ceza.
Tamam şunu al. Şunların ikisini al.
Bunların ikisini aldım. Tamam, şimdi sıra sende.
Ben de strateji 31.
Bayağı da mücevherimiz olmuştur. Ben bir...
10 10.
Furkan efsanevi çıktı. Karakter veya kostüm çıkma şansı var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç mücevherim var? 3700. Ve yıldız güç çıktı.
Açar.
Cezası var yine.
Ya.
20'ye kadar bütün ödülleri aç.
20.
Hadi.
Hepsini al. Hepsini al.
Evet, hepsini açmış. O zaman şimdi 30'a kadar bütün ödüllerini aç. Evet arkadaşlar.
Market ya market. Migros. Migros. <laughs> Reklam.
30'a kadar bütün ödülleri açtı.
Reklam odası.
Şimdi ben bir tane daha açacağım. Evet arkadaşlar, Ender çıktı. Kayıtı başlatmayı unutmuşum. Ender ve evet ceza.
Şunu al. Su
Oyuncu rozetini al. Tamam, bir tane daha al. Çabuk, hızlı hızlı hızlı.
Güzel.
Gizemli. Hiçbir şey çıkmadı. Direkt 40'a kadar bütün ödüllerini al. 40'a 40'a.
Oha oha.
40'a diyorum, ne yapıyorsun ha? Çabuk al. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, Furkan bitirdi. Şimdi ben bir tane daha stratejisi açıyorum. Ve bir şey çıkmadı. Evet, cezam ne?
Bütün ödülleri topla abi.
Ne? <laughs> Bütün ödüllerimi? O zaman sen de topla. Hadi baştan başlayalım.
Tamam. Ben buradan başlıyorum.
Bakalım karakter çıkacak mı?
Ben 41'den baş. Oha bak.
41'den başladım.
<laughs> 41'e kadar hepsini toplattım.
Ben 3'ten <laughs> başladım.
<laughs>
Arkadaşlar büyük ihtimalle bayağı max karakterim olacak.
Benim de.
Bu sezon benim için gayet büyük, bayağı büyük olacak arkadaşlar.
Gelsin gelsin gel gel.
Star hediyesi var. Artık ceza <laughs> veremeyiz star hediyelerinde. Bütün her şeyi al dedik.
Ve ben ilk kostüm aldım.
Ve Furkan Lumi'nin ilk Brawl Pass Plus kostümünü aldı. 100 mücevher, star hediyesi.
Kuyanayım hemen. Kuyanayım. Yumi'yi hemen kuşanayım.
Burada altınlar, balıracıklar, zümrütler.
Gözüksün ekranda.
Evet, bir şey çıkmadı star hediyesinden.
Yalnız abi göstersene.
Krediler. Bir saniye.
Ben ekranı koydum.
Ve bakalım arkadaşlar Furkan'a. Bana burada bir teklif sunuyor ama ben bundan iyi 113 taş vereyim.
Evet.
Evet Furkan. Evet, Furkan ilk kostümü açmış ve ikinci kostümü de şimdi aldı. Ben ödüllerimi toplamaya devam edeyim ve çocuk üçüncü kostümünü de aldı.
Üçüncü kostümü de aldım.
Onu da kuşan. Evet, bu da Brawl Pass'in son kostümü.
Sandım. Zih.
Neyse ben toplamaya devam edeyim.
Size.
Ben bayağı arkada kaldım.
Ve efsane sürücüsü.
Bir dakika, efsane Star için açtı ve yine yıldız gücü çıktı.
Tak tak.
Oğlum biz niye cezalı video çekiyoruz? Nazar değdi bize. <laughs>
Harbi.
Star hediyesi Ender çıktı.
Of. Bu
Krediler ve Ziggy hayırlı olsun.
sona kadar bir tanesini açtım.
Ziggy'miz hayırlı olsun ve sıradaki kara savaşçı Leon.
Bu kazayı ben açamadım. Kazayı açamıyorum.
Furkan kazayı şu anda açabiliyor.
Acaba açsam ama arkadaşlar şöyle bir şey var. 153 taş istiyor.
Bir maç girem kaybedersek bu ne ayıp.
Arkadaşlar diyor ki bir maç girelim. Kaybedersek de ben Kaze'yi alayım diyor. Ama 153 taş bence fazla bir karakter için.
Hayır hayır.
Kaç TL veriyoruz lan, bir dakika.
Hayır hayır.
Arkadaşlar diyor ki kaybedersek 220 lira bir Brawl Pass Plus alalım <laughs> diyor bana direkt. <laughs> Oğlum niye?
<laughs> Hadi ya.
220 lira mı vereceğiz?
Hadi hadi.
Neyse hadi arkadaşlar.
Zaten koy.
Evet arkadaşlar, ben burada bir almak istiyorum ve sizlere de burada hiper şarjlı bir oynamak istediğim için. Geçelim artık.
Ben de Dynamike.
Tamamdır.
Hiper. Uy, 17.000.
Tamam, bir ile hadi hazırlanalım. Çift mi gireceğiz? Tamam, çift girelim hadi.
Çift.
Evet arkadaşlar, Furkan.
Karakter çıkardı.
Furkan Star hediyesi açtım da efsanevi.
Yarışmacımız Furkan.
Hiç karakter çıkmadı. Yıldız güç çıktı. Ben bir tane efsanevi Star hediyesi açtım ondan. Ve belli karakteri çıktı. Onunla mı gireceğim? Oğlum sen niye maxlamaya çalışıyorsun bütün karakterleri?
<laughs>
6 seviye karakter giriyor ya.
Dur bir dakika.
Tövbe tövbe.
Şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık.
9 saat sonra.
<laughs>
<laughs> 9 saat sonra maça bastı.
Hadi bakalım. Arkadaşlar oyun bayağı kasıyor ve takipçilerimden biri de bizi izliyor. Takipçim de olmayabilir. Arkadaşım da olabilir, bilmiyorum. Ve üstüme bir takım geliyor. Ya Rabbim yardım et. Ben kaza almak <laughs> istemiyorum.
Ben istiyorum.
Furkan 220 lira harcamak istiyor. Furkan para gidecek Furkan.
Brawl Pass almak istiyor.
Oğlum Brawl Pass'i alacaksın zaten bir dahaki sezon 220 lira niye harcıyorsun şimdi?
Sana.
Ya zaten bir dahaki sezon alacağım ben sana.
Aynen.
<laughs> Ölme ölme, birinci olam diyor. Birinci ölürsek almayacağız.
Evet, birinci ölürsek
Yani sen kaza istemiyorsun.
İstiyorum.
Oğlum niye öldün? Hayır, ben ölmemem lazım.
Hayır, öl.
Birinci olmamız lazım bu arada. Hayır, ölmemem lazım. Ah! Ne olur.
Zigi vur şunu.
Hayır Zigi git.
Zigi vur şunu.
Zigi git.
Zigi vur şunu.
Zigi git.
Zigi vur.
Zigi git. Oy kestim.
Nasıl
O da gitti. İlk iki. Hayır. Furkan.
Hayır, hayır, hayır.
Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, biz kazayı aldıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar. Hiç acımadan aldık. Kaze burada.
Furkan neden yaptın bunu oğlum ya?
Niye yaptın?
<laughs> Gitti paracıklar gitti.
Maxlayacağım. Maxlayacağım.
Maxlayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Maxladım.
Hepinizi çok seviyorum.
Süper
Kulübümüz de böyle bir kulüp.
Süper
Yavaş yavaş kulübün gereken kupasını yükselteceğim. 30 bine kadar çıkar büyük ihtimalle. Ve kulübümüz şu anda yarım milyon kupada. Kulübümüze katılmak için gereken kupa artacaktır siz gelesiye kadar. Kulübümüze de katılabilirsiniz.
Maxladım.
Hepinizi çok seviyorum. Yanımdaki Mahmut'la da bir daha konuşmuyorum. Para yedi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Peş.